Sen...
Baba akü yok. Baba akü yok.
Kol bozuk. Al bu arada. Hani çektim. <laughs>
Haberin olsun yani.
İşte yün kalktı. Ver ışığı. Amına koyayım.
Aynen üç iki bir. Ee, neyse. Arkadaşlar merhaba. Yeni video ile karşınızdayız. Bugünkü konuğum Semih ve motoru B M W C altı yüz elli G T. Semih hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, çok kısa seni tanıyalım. Sonra motorunu tanıyalım. Teknik özelliklerinden çok kısa bahsedebilirsen sonra kullanıcı deneyimi kısmına geçeriz.
Tabii. E, Semih ben, kırk yaşındayım. E, motor geçmişim çok fazla yok. dört beş senelik bir e, motor kullanıcısı. İş olarak makine imalatı işi yapıyorum.
Hı.
Hobi olarak da motor kullanıyorum.
Anladım. Bu motoru ne zaman aldın?
Bu motoru yaklaşık üç dört ay civarında bir süre oldu.
iki bin on altı, on altı model, yirmi üç bin kilometrede.
iki bin on altı model. Evet. yirmi sekiz yirmi dokuz, evet o civarda.
yirmi sekiz mi? Pardon, yirmi sekiz bin kilometrede. Peki motorun teknik özellikleri kaç C C olarak geçiyor? Kaç e, beygir? Çok kısa bize özelliklerinden, koltuk ısıtma, bir sürü özelliği var arkadaşlar.
Evet.
Aşiret paket gibi bir motor.
Cam tavanı siyah posa.
<laughs> Anlatsın kendisinden dinleyelim.
Evet, iki bin on altı model, e, çift silindir malumunuz bir makine.
Hı hı.
Stok olarak altmış beygir, altmış üç Newton metre tork olarak geliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ekstra biz üzerine bir de yazılım yaptık cihazın.
Hı hı.
E, yüzde on on beş civarında da beygir ve torkunda artırımı oldu.
Oo, bayağı fark etmiş. Buradan Loe Autotech'e de selamlarımızı iletelim. Ee, arkadaşlar motosiklet yazılımı üzerine daha önceden videolarımız var.
Kesinlikle.
İzlersiniz oradan da. Şu an motorun bize çok kısa böyle teknik özelliklerinden bahsedebilir misin? Benim bildiğim elci ısıtma var, koltuk ısıtma var, A B S, T C S var mı?
Var.
T C S mevcut. Ön cam otomatik olarak ayarlanıyor.
Evet.
E, L E D far mevcut. Kör nokta uyarıcısı farlarımız var.
Mevcut.
Şeylerimiz var, sinyallerimiz, uyarılarımız var.
Evet.
Sele altı kask alabilecek.
İki tane full face kask ve artı olarak ıvır zıvır da alıyor.
Alıyor, alıyor mu iki tane? Oo, süper. Ivır zıvır alıyor. Başka benim saymadığım bir özelliği var mı?
Ee, saymadığımız yok.
Anladım.
Yani hepsini saydık. Yani yol bilgisayarı da var tabii, e, ekranda.
Hı.
Yani hemen hemen bütün verilerimizi gösteriyor bize ekranda.
Tamam. Bu
Otomatik far algılama sistemi var. Karanlığa girdiğinizde kendisi otomatik, otomatik kendisi yanıyor.
hı, otomatik far aydınlatma var. Süper. Bir cruise kontrol yok bence, değil mi?
Yani evet, eksik olan, e, tek sayabileceğimiz şey muhtemelen cruise olur. Başka bir şey yok.
Kaç bin kilometredeydi sen aldığında?
Ben aldığımda yaklaşık olarak on dokuz bindeydi.
O bayağı kilometre yaptı.
Evet, bir üç dört ayda bir on bin kilometre yaptık üstüne.
Evet, çok güzel kilometre. Peki motorda aldığından bu yana yani hissettiğin bir şehir içi, şehir dışı kullanımda nasıl hissettiriyor motor?
Hı hı. İş
Ağırlığı mesela çok hissettiriyor mu şehir içi kullanımda?
yok. E, kullanım esnasında zerre kadar ağırlığını hissetmiyorsunuz ki G S'ten bile ağır bir makine. iki yüz altmış kiloluk bir ağırlığı var, kuru ağırlığı.
Evet.
Korkum aslında genişliğiydi. Şehir içinde nasıl kullanacağım, kullanabilecek miyim, aralara rahatlıkla Girebilecek miyim korkusu vardı ama hiç öyle bir sorun yaşamadım yani.
Sorun yaşamadım. Uzun.
Gayet rahat bir şekilde kullanıyor. Uzun yolu zaten tartışmasız, ben bundan daha konforlu herhalde Goldwing diye düşünüyorum yani.
Aa, o kadar konfor.
Daha konforlu bir motor ben kullanmadım.
Ya arkadaşlar şu çok güzel bir olay yani sırt dayıyor olması gerçekten çok güzel bir olay. Bir de atıyorum kışın kullandığınızda bu koltuk ısıtmasının, elcik ısıtmasının oluyor olması da çok büyük bir avantaj. Bunun normalde bir örtüsü var.
Evet.
Ee, onunla geldi Semih buraya. O örtüsünü taktığınızda kışın da çok çok evet, rahat kullanabilirsin.
Hı. Yani kapalı bir odada gibi yol yapıyorsunuz yani.
Sele yüksekliği nasıl sence? Senin boyun kaç?
Benim boyum bir yetmiş yedi.
Hı hı.
E, rahatlıkla ayaklarım yere değebiliyor.
Tam olarak basabiliyorsun.
Basabiliyorum.
Anladım. Süspansiyonları nasıl?
Gayet başarılı. Zaten ayarlı bir süspansiyonu var amortisör olarak.
Hı hı.
Yani viraj seviyorsanız tabii sertleştirebilirsiniz. O şekilde kullanabilirsiniz ama süspansiyonları gerçekten çok konforlu.
Hı hı. Yumuşağı aldığında böyle çok o konforu hissettiriyor mu? Rahatlık hissettiriyor mu?
Kesinlikle hissediyoruz.
Süper.
Kesinlikle.
Top speed'i kaç gördün motorda?
Top speed şöyle, e, yazılım öncesi yüz seksende tabii bir kesicisi var. yüz seksenden ileri gidemiyorsunuz.
Hı hı.
Yani makine gitmek istese de yazılım izin vermiyor ona.
Hı hı.
E, biz yazılımla onu kaldırdık tabii ortadan. Şu an, e, G P S'te gördüğüm hız yüz doksan sekiz.
Oo, çok güzel ya. Yani torklanmasında gücünde hissedilir bir şey oldu mu?
Tabii ki, tabii ki.
Yani
Yani hiç fark etmiyor artçılı, artçısız, yokuş aşağı, yokuş yukarı. Yani nerede isterseniz size tepkiyi anında veriyor.
e, o zaman şöyle sorayım. Rakipleri arasındaki o yazılım sonrası özellikle şu an atıyorum T-Max gibi, A K beş yüz elli gibi motorlarda ne gibi farklar var?
Evet.
Fark ediyor mu çok hızlı olarak, güç olarak?
Yani çok dersek tabii ki çok değil ama kesinlikle fark var. Yani T-Max olsun, A K olsun.
Hiç böyle denediniz mi kalkma?
Yani siz kesinlikle denedik yani roller yap, gerek sıfır yüz ve gerek yüz sonrası hızlar denemelerde hepsini geçip geride bırakıyor.
Geçiyor. Oo, süper.
T-Max'le bir yerde hani kafa, yani bir belli bir sürete kadar yan yana gidiyoruz. Hani bir kopma yok ama ondan sonra zaten T-Max plakamızı okuyor yani.
Hı? Hmm, <laughs> İddialı oldu. Süper. Peki e, yazılım olmasaydı bu böyle miydi?
Yazılım olmasaydı tabii ki bu kadar değildi. Dediğim gibi en başta zaten bir limitörü vardı.
Anladım.
Onun üzerine gidemiyorsunuz.
Bu arada beygiri şey yani bu seviyede iyi bir beygiri gücü var yani.
Kesinlikle. Yani iki, stok olarak altmış beygir geliyor. Ağırlığına oranla şimdi iki yüz altmış bir kilodan bahsediyoruz. Yani T-Max ile arasında yaklaşık kırk kilo var.
Evet çok.
Hakeza A K beş yüz elli ile de arasında o kadar fark var.
Hı hı.
Ona rağmen ve bunun hani aerodinamik olarak spor bir motor değil.
Evet.
Daha çok uzun yol motoru, konfor motoru.
Onlar biraz daha spor taraftalar yani.
Tabii onlar spor olarak tasarlanmış ve o şekilde kullanılıyor. Ona rağmen asla gerisinde kalmıyor ve ilerisinde yani.
Benim bildiğim bir konu daha var. Sanırım bunun motor bloğu Kymco üretmiş yani Kymco'nun.
Benim duyduğum da o.
Peki motor bloğu ile ilgili herhangi bir sorun yaşadın mı? Ya da Kymco'nun üretiyor olması herhangi bir sana eksi avantaj olarak sunduğu bir şey oldu mu?
Yok, açıkçası ben bunu alırken de bilmiyordum.
Hmm.
Kymco'nun ürettiğini de bilmiyordum. E zaten B M W logosu varsa üzerinde bunu kim üretirse üretirsin ar- arkasında Borusan duruyor.
Evet doğru. Türkiye için.
Kesinlikle öyle.
Hı hı. Onun için onunla bir sorun yaşamadım.
Onun için herhangi bir şey yok. Yok, sorun da yaşamadım. Dediğim gibi yaşasak da zaten Borusan gibi bir firma var arkasında.
Bir firma var arkası. Süper. Peki yakıt ortalamanı biliyor musun? Ne kadar yakıyor?
Yakıt ortalamam e, litre bazında değil de ben şehir içi ortalama iki buçuk lira bandında yakıyor. iki lira bandında yakıyor.
Çok düşük değil mi ya? Yani bu C C'de Bilmiyorum şimdi rakiplerinin videosunu da, yani buna rakip olacak motorların videosunu da <laughs> çektik.
Yani Hı hı. Yani rakip derken lütfen yani.
Kamera arkası, <laughs> kamera arkası. Kabul etmiyor kesinlikle Semih rakip olarak. C C farkı var tabii bir öncelikle de.
E tabii ki C C farkı var.
Beygir farkı da var aralarında. Özellikle S M'ye karşı biraz daha sanırım e, beygir var.
Tabii. Tabii orada yaklaşık yirmi beygire yakın.
T-Max'in bilmiyorum kaç beygir olduğunu ama hmm, ona da o da o kadar fark ediyor.
kırk yedi beygir diye yanlış değilsem biliyorum stok halini.
altmış beygirden bahsediyorum.
Tabii arada bir on iki on üç beygirlik bir fark var.
on üç beygir var. Frenler nasıl? Duruşları falan?
Frenler gayet yeterli.
Hı hı. Yani herhangi bir sıkıntı yaşadım. Ani panik fren kullandım mı hiç? Bir sıkıntı yaşat, yaşattı mı sana?
Panik fren çok kullanmadım. Çok kullanmadım. Yani denedim ama hani onu gerektirecek bir durum yaşamadım.
Hı hı.
Frenleri gayet başarılı.
Anladım.
Önde çift disk var zaten.
Peki motorla ilgili bir tane artı, bir tane eksi yönünü söyle desem. Öncelikle bir tane artı yönünü söyler misin? Bu motor için.
Artı olarak, artı olarak performanstan hiç bahsetmeyeceğim.
Hı?
Konfor. Kesinlikle konforu yani zirvede diyebilirim.
Kon.
Eksi olarak yani gördüğüm tek eksisi cruise kontrol diyebilirim.
Eksi.
Yani özellikle uzun yolda hani bir hani kamu spotu ama sigara içeyim dediğiniz zaman <laughs> şöyle bir cruise kontrol ihtiyacı duyuyorsunuz.
Sadece o yok. Evet. Bakımla ilgili şimdi şunu söyleyebilir misin? iki bin on altı model motordan bahsediyoruz.
Hı hı.
Şimdi insanlar bütçe artık biraz e, daraldığı için, alım gücü düştüğü için e, motor alımlarda biraz kilometreli ya da eski kasa model dediğimiz motorlara gidebiliyorlar.
Evet.
B M W bazen bunun içine girmeyebiliyor çünkü ikinci eli de biraz kalabiliyor.
Evet.
Ama e, alacak düşünmek isteyen insanlara bunu önerir misin?
Ben
Yani parça bulmakta zorlanırlar mı? Bakım yaparken parça, yedek parçası konusunda sıkıntı yaşarlar mı? Nedir tavsiyen? Ne söylemek istersin?
yani ben çekinceleri olmamasını tavsiye ederim.
Hı hı.
Yani dediğimiz gibi yani B M W marka var.
Evet.
Arkasında Borusan gibi bir firma var. Parça konusunda bugün baktığınız zaman Honda'da, Yamaha'da veya diğer markalarda geri geldiğinde bir takım parçalarda parçası yaşayabiliyor.
Hı hı.
Bir ay, iki ay parça bekleyen durumlar karşılaşabiliyor. Bunda da muhtemelen o tip şeyler olabilir.
Hı, anladım.
E,
Ama beklenir ama gelir. Çözümü var. Parça var.
aynen öyle. Yani hani bulunmaz bir şey diye bir şey yok. Sadece hani belki dediğimiz gibi diğer markalarda da olduğu gibi termin süresi uzayabilir. Bir haftada değil de iki haftada, üç haftada çözebilir ama çözülmeyecek bir problem yaşamaz.
üç haftada gelir. Örneğini vereyim, yani sana destekleyici bir örnek vereyim. iki bin on model F sekiz yüz var bende de. Ben e, ön farının içindeki aynaları yanmış. Borusan'a yazmıştım. B M W'ye yani şey yazmış, e, bayisine. Parçayı fabrikadan getirebileceğini söyledim. kırk beş gün içerisinde. Yani iki bin on model motorda bile hala parça tedariğini sağlamış oluyor olması güzel.
Kesinlikle.
Onun için düşünen arkadaşlar varsa aslında çok modele, yıla, kilometreye bakmadan bizde Türkiye'de sadece kilometre algısı yüksek kilometre bitmiş motor gibi algılanıyor ama aslında işleyen demir paslanmaz sözü e, buradan geliyor.
Maalesef. Maalesef.
Bu motorlar sürekli çalışıyor, kilometre yapıyor ve bakımı doğru yaptırdığınızda bence herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Sen bakımını şu an özelde mi yaptırıyorsun yoksa ne kadar da bir bakım yaptırıyorsun?
Özelde yaptırıyorum. Ee, ben şu an öz- ağır bakımını yaptırdım zaten.
Hı
yirmi küsür bindeydi. Ağır bakımına tuttum. Her şeyi değişti. Kayışı, bujileri, filtreleri, bagaları, bütün yani A'dan Z'ye bütün bakımlarını, bütün sıvı bakımlarını Speed motorda.
hı. Speed motorda mı? Nazım Usta'ya da selamlarımızı iletelim burada.
Nazım Usta'ya da selamlar. Eline sağlık. Zaten onun elinden geçtikten sonra motorun Değişti yani, acayip değişti.
Evet. Ben benim motorum da o bakımlarını yapıyor.
Gidişi de, duruşu da her türlü değişti yani.
Teşekkür ederim tekrar kendisine.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şimdi diğer soruma geliyorum artık. Bir daha motor alacak scooter olarak söylüyorum. Bu C C'lerde olursa yine e, bu motoru alır mıyım?
Hı hı. Kesinlikle alırdım. Yani vazgeçmeye de niyetim yok açıkçası yani ama e, ekonomik şartlar direği bazen düşmek gerekebiliyor, elden çıkarmak gerekebiliyor ama alacağım takdirde, hele ki yani fiyat politikası olarak baktığımızda aynı model başka bir motora yöneldiğinizde rakamlar ciddi anlamda yüksek.
Hmm. Değişik gerekebilir. O farklı, evet. Hı. Ne kadar ikinci el piyasası?
Yani bunun ortalama fiyatı beş yüz bin lira civarında. iki bin on altı, on yedi, on sekiz modelleri.
beş yüz bin lira civarı.
iki bin on altı öncesinde e, kasa farklılaşıyor. Onda kör nokta uyarı sistemi vesaire bir takım özellikler eksik.
Hı. Hı.
Ama iki bin on altı ve üzeri ortalama bantlarda beş yüz bin lira civarında.
Anladım, tamam. Peki viraj kabiliyeti nasıl motorun?
Viraj kabiliyeti belki aralarında hani rakiplerine demeyeyim de e, akranlarına kıyasla en iyisi diyebilirim yani.
Hmm.
Hani cüssesine ra-, e, oranla müthiş bir viraj kabiliyeti var.
Bir duyum aldım. Viraja yatınca kıvılcımlar falan <laughs> çıkıyor.
<laughs> Evet, öyle bir gerçek de var. Yani viraj sınırlayıcı mı denir artık, ne denir, ona benzer bir şey koymuşlar arka sehpanın üzerine.
Hı hı.
Yani oraya temas ettiğiniz zaten kıvılcımları görüyorsunuz.
Aa.
Evet, T-Max sahibi, sahibi arkadaşım çok görmüştü o kıvılcımları.
Anladım. Tamamdır. Dostlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Semih, sana da çok teşekkür ederim katkılarından dolayı.
Rica ederim.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın.
Her zaman.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.